Yepyeni P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Şimdi ben arkadaş, ar-, bizim arkadaşımız bizi takip eden bir de kardeşimle size yeni bir video çekiyoruz. Arkadaşlar son zamanlarda çok video çekemiyoruz. Üzgünüz. Çok fazla dersimiz oluyor. O yüzden çok fazla çekemiyoruz. Hatta neredeyse bayağı oldu. Adam görürseniz söyleyin. Abone olup like atıp videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Buradan toplayalım şimdi. İki, iki numara Ajan Berat isimli kişi bizim arkadaşımız. Şunu atalım. Abonemiz, takipçimiz yani, onunla oynuyoruz. Arkadaşlar şimdi burada sonuna kadar gitmeliyiz. Uzun zamandır da video çekemiyoruz. Özür dileriz çünkü yani derslerimiz falan oluyor bazen. Annemiz izin vermiyor ya da başka bir zaman oluyor, misafirliğe falan gidiyoruz. O yüzden çok çekemiyoruz. Arkadaşlar bu arada bayramımız kutlu olsun. Yarın bayram çünkü. Siz bu videoyu ne zaman izlersiniz bilemiyorum ama biz, yani biz dört yolda izleyeceğiz. Yarın bayram. Bayramımız kutlu olsun. Bunu da çektiğim. Uzun zamandır P U B G oynamıyorum. Şunu alayım biraz. Oo, tek attım. Nerede? on beş mermim var. Olamaz. Olamaz, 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 olamaz. Neşeli el bombası, neşeli. Neşeli el bombası güldürüyordu değil mi?
Hı.
Çok hatırlayamıyorum bazen. Daha ne oldu? Şu var ya. Aha ne oldu? Kim sıkıyor onları?
Adamlar bizi tutuyor. Nerede lan, nerede?
Adamlar bize sıkmıyor oğlum. Ajan şu bizim takipçi var ya, sağa sola sıkıyor.
Ha, Anayı çok fırlatıyor. Ben de fırlatıyorum.
Beni de vuruldu diyor. Mermim çok az benim ha. Arada sırada şu beş elli altı.
Ne mermi?
İki kişi vurdum zaten.
Atayım mı beş elli altı?
Birazcık atarsan en azından bir on,
Ne kadar? otuz. on. Ne kadar?
on beş tane, ne bileyim. Sana çok varsa at biraz. Ne kadar var sende?
doksan.
Tamam, bir on beş tane, on tane at.
kırk yedi tane attım. Bana lazım olur.
kırk yedi çok.
Bana lazım değil ya çok.
Bende A K var zaten. Ben, ben de zaten M yedi yüz on beş ay M, M iki yüz kırk dokuzdaydı onlar mermiler zaten. M iki yüz kırk dokuzda çok kullanmıyorum ben zaten.
Şu haritayı takip et de. En sonunda bakak. Ondan sonra bir ara kutuyu açmayı unuttuk.
M dört
Gitti boşu boşuna kutu.
turbo alayım mı? Turboya bastım.
Dur
Turbo ver. Tamam,
Ne atlıyorsan iyi de hızlı gidelim biraz. Nimbus adası mı? Son duruma ulaştığında diyor. Daha var. Kar doksan sekiz var.
ne?
Ne oldu telefona?
Bir şey olmadı.
Ee, diye ses geliyor.
Bir şey olmadı.
Gitti. Korktum.
Bu arada bir savaş
Kardeş kesersin. Bastım.
Sen de mi bakıyorsun?
Yo. İleride adamlar var. Ben onlara bakıyorum.
Awesome. Awesome. Awesome.
Ya bende bu var.
Adam akıllı bir şey çıkarsa bırak. Aha yan tarafta gemi var.
Hadi açtım ben. Aç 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 aç. Ya ben alayım. Ya önümde durmayın.
Hayır.
Ya hiçbir şey çıkmadı bana. Ben M, M dört yüz ben aldım.
Yan gemideki adamlara bak.
Ya beş elli altı versene birazcık.
Tamam gel. Bende yok vallahi, ben hepsini yapmışım.
Awesome.
Nereye attın?
Thanks.
Bilmiyorum.
Awesome. Thanks.
Adamlar inmiş, biz de inek.
Daha mı ekliyoruz birazcık? Hayır yanlışlıkla.
Ben çık itiyorum gidiyorum vallahi. bir, iki, üç ya bismillah.
Adamların gemisine gittim. Oha lan, adamların gemisindeyim. Attı beni.
Awesome.
Benim de
Awesome.
Önümde adam var. Arkamda da var, kaç. İlk önce bir kaçmam lazım. Çok açıktayım. Abo.
Awesome. Thanks.
Oynamayı unutmayı birazcık unutmuşum ya.
Awesome. Thanks.
Bu gel, burada şey var, beş elli altı.
Adam var. Go.
Burada istemeyeceğin kadar beş elli altı var, gelebilirsin.
Ana nerede abi? Oo. Nerede? Küçük evde mi?
Evet. Ben oradaki şeyi almadım. Dur ben alayım. Birinci sınıftaki şey gitti. Ahmet gel. Gel, burada da var bir sürü. Çabuk çabuk. Adamları görsem de. Aha gördüm. Vallahi. Bir şey geçti sanki. Etrafa iyice bakayım da. Boş boşuna ölmeyeyim.
Awesome. Awesome. Çok üzgünüm.
Niye?
Bring up voice chat.
Hayır.
Hocam internet kastı. Ah. Hadi görüşürüz.
Awesome. Thanks.
Mematik. Oğlum tepemde ne dikiliyorsun? Ajan Berat.
Marked a location.
Aa, do orada şey var.
Ne var?
Aha. Ya hak. Bismillah.
O adam var orada.
Ya.
Gördüm.
Marked a location.
Ya.
Gördük gördük.
Ya. Ha! Oho vallahi de vurdum.
Awesome.
Ya bu canı ben baktım.
Thanks. Awesome.
Dibinde.
Thanks.
Öldürdüğümüze şükretsen öldürdüğümüze. Ya hak dedim, sıktım öldürdüm. Ama kaçıncı denemede?
Tamam canım dibine getirdim sana.
Arkadaşlar size çok güzel pusma yeri söyleyeceğim. Bakın burası.
Adam var.
Nerede?
Bak şuraya bak.
Watch out.
Gördün mü ağacın arkasını?
Ağacın arkasında.
Evet. Aha.
Gördüm. Sağdan aç alıyorum. Ya. Ya hak. Tek attım. Direkt H S'den. Güzel, temiz. Temizinden bir altı leşim var şu an. Onu çekersem iyi de olacak. O gelir bana.
Gel bu bana.
yedi kişi var ha. Oğlum alan dışından mısın? Koş koş koş. Haberim yok. Şöyle bir haritaya açak. Neci var neci yok bir bak. Aha önümüzde. Vincent'ın orada bir şey var Ahmet.
Ben birisini tam bakmıyorum.
Aha benim vurduğum geldi yedi.
Awesome. Thanks.
Vincent'ın arkasında bir
Awesome. Thanks.
Aha adam var.
Awesome.
işaret at.
Thanks. Watch out.
Alırsın bir zahmet.
Aldım.
Kalan hangi ara dokuz oldu?
Beş kişi var hadi. On dört diye kapma çünkü benim baydım.
Marked a location.
Gel. Gel adam var. Gerçek mi bot mu anlayamadım ama.
Aha orada. Bak şurada ağacın arkasında.
Watch out.
Asist yapmış oldum.
İki kişi kaldı.
Şunu açtığım zaman otomatik dürbün açılıyor. Onu kapatacağım ya.
Bu arada maçı winsiz bitmez.
Arkadaşlar bu maç bizi bitmez. Abone olup like atıp videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Aldığımız winlerin emeğine sayalım lütfen. Şöyle aldığımız şeyleri biraz kullanak ya.
Aha gördüm yemin.
Nerede? İstek at. Ha, istek at demiş.
Yedi bir tane gördün mü hasarından?
Marked a location.
Bir tane
Marked
Ben bundan
daha yedi.
a vehicle.
görsem.
Watch out!
Taş arkasında. Bir tane daha gördüm.
Evin oralarda mı?
Watch out!
Daha yeni oradaydı abi.
Orada mı?
Aha gördüm.
At.
Hocam öl artık.
Ha, gördüm.
Adam kafasını eğmiş bize bakıyor herhalde. Şöyle attım ultiyi.
Yani.
Onun. Hop geldim.
Victory belongs to us.
We are number one.
Victory
We're the
Kim dikti kuleyi?
belongs to us.
best.
Dört numara dikmiştir.
Aha. Evet.
Arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı unutmayın lütfen. O kadar emek verdik. Şey, Anaconda dansı. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olup like atmayı, videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşürüz.